Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz.
Bugün ne video çekiyoruz Salim abicim, söyler misin?
Mahalle maçı ama eksi beş derecede. Şu an hissedilen sıcaklık kaç derece söyler misin Murat Cango?
Eksi beş.
Evet.
İşte eksi beş değil arkadaşlar. Eksi dört ama biz ona eksi beş
Eksi dört.
Evet.
diyelim.
Evet, zaten bir, bir farklı oynuyor yani.
Şimdi hemen maçı anlatıyorum.
Bir şey olmaz.
Mahalle maçlarını zaten biliyorsunuz. Kuzey'le teke tek yapacağız. Ben Ronaldo, Kuzey Messi ama Paris'e transfer oldum. Aynı takımdayız.
Evet.
Dedik ki maç yapalım. Şimdi onda bitecek maç. İlk yarı beşte. <laughs> Yarı beşte bitiyor arkadaşlar. Bu arada yeni taşındığımız evin stadı bura.
Evet, şöyle çeker misiniz?
Olimpik stat. Arkadaşlar siz de Instagram hesabımıza yazın. Hangi stat daha güzeldi? Eskisi mi yenisi mi?
Bize göre bura. Bize göre bura.
Deneyeceğiz şimdi.
Evet.
Hangisinde? Öbür sahada şansım iyi gidiyordu. İnşallah burada da şansım iyi gider.
Şimdi ilk önce penaltı yapacağız. İki tane penaltı atacağız.
Hayır. Hayır. İlk önce crossbar challenge yapacağız. Kim direğe ilk önce vursa top ondan başlayacak arkadaş.
Tamam. İlk ben. Lütfen. İlk ben.
Hayır. Tamam hadi ilk sen. Hadi crossbarcık. Ne yapıyorsun? At şimdi sıra bende. Arkadaşlar Ronaldo olduğum için Al Nassr'dan Paris'e gittim. Icardi vuruşu.
Hatta ben istedim.
Icardi.
Oo, çok hasarlı.
Hayır. Arkadaşlar bugün Kuzey'i ona sıfır yeneyim mi? Mahalle maçında. Murat sen kimi tutuyorsun, doğru söyle.
Ben Kuzey'i tutuyorum.
Tamam o zaman Kuzey'i ona sıfır yeneceğim. Hadi hızlı hızlı.
Çek Murat abi. Çek.
Murat seni tutuyorsam hakem, hakem o zaman Murat. Maçta seni tutacak.
Evet.
Maçta iki taraflıyım ama.
Tamam.
E bu arada ödül ne?
Ödül mü?
Arkadaşlar annem gün şu an evde tadilat yapılıyor. Eve gideceğiz. Annemden kim isteyecek? Kim kaybederse o parayı isteyecek.
Evet.
Cips kola alacak karşısına. Cips kola isteyecek.
Şimdi zaten şurada direkt bakkal var. Oradan alırız.
Aynen alırsın sen. Yenileceksin zaten. Söylenmedi sana layık düşlerden.
Söylenmedi sana la.
Oy!
Bir de, bir de sen ben de söyle.
Hayır bitti. İlk ben başlıyorum.
Tamam ilk sen.
Top seçtim, hangi kaleyi seçiyorsun?
E, hangi kaleme? Şu kaleye.
Tamam. El var mı Muratçık? Muratçık. <laughs> El var mı?
Bence bende olsun, abimde olmasın.
Kaleci elle tutabilir.
Niye? Ben benim şey.
Ben küçüğüm.
Tamam bende el yok.
Tamam.
Ben spikeriniz Salim Yanık, bu maçı ben size
Ama gol var, her şey var.
Tamam.
anlatacağım.
Tamam dedi hakem dedi. Bum var arkadaşlar. Aa, hakem, hakem, hakem.
Oo, ayağım var küçüğü.
Devam.
Hakem faul pozisyonu faul vermedi.
Ay, ay.
Salim'den bir çalım başarısız.
Oo hakem tuttu çekiyor bak ya. Hakem uyuma.
İyi seyirler dileriz. Şimdi top Kuzey'de kaldı. Kuzey sağa doğru sağ kanattan gitmeye çalışıyor. Kuzey, orada bir faul var.
Ver hakem.
Sarı.
Kime?
Kuzey'e sarı.
Ver. Çık.
Ayağına bas Salim.
Salim Yanık şimdi serbest vuruş kullandı, Kuzey tuttu.
Hadi be.
Şimdi Kuzey, Kuzey vurdu. Salim Yanık tuttu bu sefer de. Şimdi orada bir çarpışma oldu. Salim Yanık atağa çıkıyor. Salim Yanık atağa çıktı. Kale bomboş. Vurmadı. Çalıma girmeye çalıştı.
Gol bir sıfır.
Gol. bir sıfır. Salim Yanık bir sıfır önde.
Ronaldo.
Şimdi Kuzey hemen başladı. Kaldırmaya çalıştı topu. O sırada Salim araya girdi. Kale bomboş yine. Kale vurmadı yine. Yine bomboş karşı karşıya Kuzey Yanık iki yere tuttu. Şimdi yine Salim'de mi kalacak top?
Oo!
Hakem.
Evet, Salim'de kaldı.
Devam devam.
Diyor.
Orada faul.
Devam dedi.
Devam.
Hakem her şeye devam diyor. Bir kelimeyle gelmiş sahaya. Salim Yanık el bekliyor orada. Devam. Devam. El gibi gördüm ama. Salim Yanık bekletti topu. Şimdi Kuzey'e bastırıyor. Kuzey alamadı yine. Şimdi Salim'in kalesine doğru yaklaştık.
Oo hakem.
Salim bomboş, faul.
Hakem ver ya faul artık.
Var.
Kime faul?
Ayağımı sıkıştırıyor.
Kuzey'i köşeye sıkıştırdın ama.
Kendimle oynayabilirim değil mi kendimle?
Evet devam. Öyle.
Yine devam dedi.
Yok arkadaşlar.
Şimdi Kuzey kendiyle oynayacak. Kuzey, Kuzey kendiyle oynadı, vurdu. Direklerden geri geldi. Bu arada dışarı çıkmak yok bu maçta. Şimdi Salim ayağını koydu ve uzaklaştırdı. Salim'den bir atak hemen geldi. Beklenmedik hareketler.
Oha!
Orada bir çarpışma itişmeler oluyor.
Hakem hiçbir şey yok hakem.
Ayağa basma yok ama.
Durdu.
Tamam.
Hakemin pozisyonunun ne demesini
Ayağıma vurdu.
Ne?
bekliyoruz.
Devam mı?
Hakem
Devam.
Devam.
yine devam dedi. Hakem yine devam dedi. Kuzey'de şimdi top.
Aa.
Kuzey çalım denedi, olmadı.
Faul.
Devam devam.
Salim artistik hareketler yapıyor Ronaldo'ya.
Avantaja.
Ronaldo Junior. Salim Yanık vurdu. Kuzey kafayla çıkardı. Güzel çıkarış. Güzel. Salim kendini İbrahimovic zannediyor.
Hadi be.
Rövaşata vurdu dışarı. Şimdi Kuzey yine geçemedi. Bomboş. Vurdu, sert vurdu.
İki.
Salim iki, Kuzey sıfır.
Sıfır.
Beleşçi Salim Yanık.
Takımın ismi ne? Şimşekler mi yine?
Kuzey, Kuzey uzaktan bir şut. Yan ağlara gitti.
Ya yeter ya.
Şimdi top Salim'de kaldı. Salim topla birlikte yürüyor. Salim Ronaldo mu? Ne yapıyor? Salim bir çalım. Güzel bir çalım.
Oo.
Faul.
O faul.
Kanka ne faul yere atıyor.
Kuzey faul. <laughs>
Salim'in sarı kartı var. Dikkatli olması lazım. Kuzey vurdu. Kuzey direkt gol.
Gol.
Gol!
Birincisi gol değil miydi zaten?
Salim iki, Kuzey bir.
Evet birincisi gol de çıktı.
Şimdi Salim bekletmeden başladı. Yine çalımlarına devam edecek mi? Yine aynı hareketleri yapıyor. Salim Yanık karşı karşıya geçebilecek mi? Salim Yanık vurdu. Kuzey'in ayağına, kendi kalesine gol.
Üç bir. Kolay kolay ya.
üç bir. O sırada Kuzey vurdu.
Gol.
Direkt vurdu, gol attı. üç iki.
Üç iki.
Salim üç, Kuzey iki. Salim de vurdu, girmedi. Şimdi yine Kuzey'de top. Kuzey gidiyor. Kuzey sağ sol yaptı. Vurdu. Salim Van Dijk gibi hareket yaptı, aldı defans. Şimdi Salim gidiyor boş kale yine.
Hop hop.
Vurdu, gol.
Dört iki.
Salim dört, Kuzey iki. Yine aynı vuruşu yaptı direkt kaleden ama bu sefer girmedi. Salim tuttu. Salim yine tuttu.
Salim yine tuttu. Üçlü combo yaptı. Salim yine tuttu. Fileye değdi top üst filelere. Şimdi ikisi de kafa topuna mı çıktı? Salim gitmedi. Artistik hareketler Salim orada. Ne yapıyorlar anlamıyorum. Futbol mu oynuyorlar? Yürüyorlar mı? Şimdi Salim'le yine top. Salim'le kaldı top. Şimdi kale ağzına riskli hareketler Salim'den. Salim kayıp düşüyordu adeta. Yine Salim'le top. Yine Salim, yine Salim. Salim yine artistik hareketlerine devam ediyor. Bu ne hava? Salim bir çalım. Güzel bir çalım. Şimdi ikisi de topa gidiyor. İkisi de çarpışma oldu orada. Çarpışma oldu.
Devam.
Kuzey geri geri gidiyor adeta. Ne yapıyor? Şimdi Salim bir çalım atarsa gol atabilir. Attı çalımını. Taca mı çıkıyor? Salim son anda aldı. Son anda Muslera Salim. Şimdi orada çarpışma oldu. Burayı tam göremedim.
Kuzey'e faul.
Şimdi bakacağız. Evet, bir çarpışma olmuş. Doğru karar. İlk defa hakem devam demedi. Şimdi top Bruno Fernandes Kuzey'de. Şimdi Kuzey gidiyor. Kuzey kaleciyle karşı karşıya.
Evet.
Salim kalesinden çıkmıyor. Soğukkanlı. Kuzey gitti. Kuzey gitti. Kuzey kale ağzında mükemmel bir gol. Yavaşlatılmış çekimi. Maçta ilk defa beraberlik geliyor sayın seyirciler. Çok iyi bir an. Salim üç, Kuzey üç. Yine çalımlar görüyoruz. Şimdi Salim'le yine top, güzel bir çalım. Ayağa kaydı ama yine gidiyor topla. Salim yine kale ağzına vuracak mı gol? beş dört üç.
dört dört üç.
Salim ileride, Kuzey ileride fırsattığını bilip yine vurdu ama Salim yine tuttu. Şimdi ikisi de gitti, Kuzey aldı topu. Kuzey kale ağzına vurdu. Gol!
dört dört.
dört dört. Yine beraberlik geldi. Çok çekişmeli bir maç izliyoruz. Salim kale boş vuracak mı? Atarsa ilk yarıya giderler. Salim Yanık vurmadı yine. Salim Yanık'ta top. Kaldırıyor topu şimdi. Ne yapıyor? Sektiriyor topu. Ne yapıyor bu? Sektirdi yine. Şimdi Salim topla oynuyor şu an. dört dört. Kim atarsa ilk yarıya önde girer. İkinci yarı daha iyi oynar. Şimdi ilk yarıda kaldırdı topu. Kuzey vurdu kendi kalesine mi? Hayır. Kuzeyde kaldı top.
Avantaj devam.
Avantaj devam ne demek hakem? Avantaj devam ne demek?
Penaltı ayakkabımı aldım.
Şimdi Kuzey atakta vurdu. Salim kaleci tuttu. Salim çok soğukkanlı ayakkabısını bağlıyor. Rahatım diyor burada, rahatım, görüşeceğiz diyor. dört dört yine Salim araya girdi. Kuzey faul bekliyor. Salim mükemmel araya girdi. Vurdu.
Yok.
Salim beş, Kuzey dört. İlk yarıyı Salim Yanık önde tamamlıyor.
Yok tamam gari. Gerek yok, ayağımı aldım beş dört.
Hareketlere bakın. Kameramıza yansıyan görüntüler. Salim'den çekici bir bakış geldi kameraya.
İlk yarı. Şimdi biraz dinlenelim arkadaşlar.
Evet, nasılsın Salim Bey?
İyi Muratçım, sen nasılsın?
Şimdi maç sonu röportajlarımızdan sonra yine
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Çok güzel yönettiniz. Sarı kart kırmızı kart yok maçta arkadaşlar.
spikerliğime devam edeceğim.
Evet, ilk yarıda ilk yarıda ama sarı kart vermişim galiba Kuzey'e.
Kartı evde unutmuş. Kime?
Kuzey'e.
Ha Kuzey, pardon ha.
Evet.
Bilerek bastırmadım. Bastırsam zaten alırdım. Zaten kaç kere vuracağım pozisyon vardı. Çalıma girdim numaradan. Atmadım yani, maçı ona sıfırda bitirebilirdim, buna inanın yani. Ama bitirmemeyi tercih ettim. İkinci yarıda şu an beş dört değil mi?
Evet.
ona dört diye bir skor göreceksiniz çünkü bastıracağım.
Şimdi arkadaşın dediği doğru değil arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz zaten ne olacağını.
Ne alaka?
Ona beş o yenilecek. Sonradan diyecek ki ben senden özür dilerim. Benim tahminimce böyle.
Bir...
İkinci yarı başladı.
İkinci yarı başladı. İkisi de iddialı konuştu. Kim yenecek bakalım. Siz de Instagram hesabımıza yazabilirsiniz. Videoyu durdurup vurdu.
Ay yandı bacak.
Salim yine tuttu.
Lan her yerim.
Bacaklarına geldi Salim'in. Acıyor bacakları adeta. Salim yine tuttu zıplayarak.
Ay yandı bacak. Arkadaşlar kale.
Kuzey kaleyi deniyor. Şimdi yine top Kuzey'e geldi. Sağ çekti, vurdu direkt. Şimdi Salim ne? Salim çalım atarken direğe vurdu. Güzel bir çalım. Kale ağzına dikkatli. Dikkatli olması lazım Salim'in.
Oy!
Güzel bir hareket aldı mı?
Oy!
Aldı. Bu arada hava karlı, zor hava şartlarında oynuyorlar. Kayma, düşme olabilir. Salim Yanık çalımlara devam ediyor. Kaldırıyor, sektiriyor yine. Adeta hareketlerini yapıyor. Neymar Junior musun sen? Salim vurdu. Kötü bir vuruş. Evet, kötü bir vuruş. Kuzey bekletiyor. Bekletiyor orada. Salim arkadan topa dokundu. Şimdi yine bekletiyor. Kuzey. Kuzey çalıma girdi orada.
Tuttu.
Oo, Kuzey faul. Kuzey faul.
Kanka ben beni tuttu.
Tuttu ama sen çektin.
Ben çekmedim ki, tuttu beni çekti.
Kuzey faul.
O kendisi çekti.
Kuzey adeta Salim'in koluna sarıldı. Olur mu böyle iş? Sağ kanattan atağa çıkmaya çalışıyor Kuzey. Kuzey
Van Dijk.
Oo, vurmayacağım bak, vuruyor.
bekletti. Orada bir faul.
Ayağına vurdun.
Kanka top değil ha.
Bacağına vurdun ama. Topa müdahale yok.
Salim'in sarısı var. Dikkatli olması lazım. Yapma böyle.
üç, iki, bir.
Hakem üçten geriye sayıyor serbest vuruşta. Şimdi Salim mükemmel bir çalım ama faul var.
Ver ver. Sarısı var, kırmızıyı ver hakem.
Bence sendeki bir pozisyon değil.
Bilek.
Çünkü kendisi yaptırdı.
Ama bilerek yapmadı. Kaydı.
E, bilerek faul yaptı kanka.
Faul ama.
Ama kendisi yaptırdı.
Şu an faul. Evet faul.
Faul kullanıyorum.
Salim hazırlandı. Vurdu. Güzel vuruş ama büyük kale olsaydı net doksana. Yine vurdu. Bekletmedi. Yanağlarda bomboş kafayla atıyor.
Aaaa! Hakem hakem hakem.
Gol! Gol içeriden çıktı, içeriden çıktı.
Direkt. Direkt. İçeriden mi çıktı?
Gerçekten içeriden çıktı.
Bence direkt.
Tamam hadi. Direkt olsun.
Kuzey de bekletmeden vurdu ama direği vurdu. Ben de buradan gördüm. Salim altı, Kuzey dört. Salim arayı açacak mı? Kuzey gidiyor. Hıp hızlı gitti. Vurdu. Salim tuttu bomboş. Bomboş vurmadı. Yine topu tuttu. Artistik hareketler yapıyor yine. Salim gol atmaya odaklı oynamıyor. Çalım atmaya odaklı oynuyor adeta. Yine Salim kendiyle oynadı. Yine direklere vuruyor.
Hadi.
Vurdu. Kuzey tuttu. Kuzey bekletmeden vurdu. Salim tuttu adeta. İki kişi arasında top gidip geliyor şutlarla. Kuzey sağ çekti, vurdu. Salim vurdurmadı.
Bırak faul.
Şimdi
Salim'in ayağına değil. Sarı kart. Kırmızı.
Aha kırmızı yedi. Kaç kaçtı en son?
altı dört, yedi dört oldu.
yedi dört.
Evet.
Kuzey'in sarısı varmış önceden. Salim'in hareketi güzeldi. Şimdi yedi dört oldu skor. Ara iyice açıldı. Vurdu.
Direkt.
Bu da girseydi ara iyice açılırdı. Yine vurdu.
Hayır.
İki güzel vuruş, iki güzel kurtarış. yedi beş.
Gol.
yedi beş.
yedi beş. <laughs>
Maç hızlı ilerliyor. Yine Salim'de. Salim hata direkt çıktı. Güzel bir vuruş. O vuruşun adını bilmiyorum ama. Şimdi yine elle tuttu.
Oo içeriden.
El vardı
Hayır.
İçeriden hakem.
ama pardon, el vardı aynen. Ben de öyle zannettim Salim gibi. Kuzey yere attı. Dinlenmek istiyor herhalde.
İçeriden ama.
Salim gerildi, gerildi, gerildi. Vurdu. Yine kötü vuruş. Salim yine vurdu.
Hayır.
Ama az farkla dışarı.
Oha ne yapıyor hakem?
Salim'den
Ben bir şey yapmadım.
Sarı kart.
faullük hareket mi?
Oha.
Üstüme çıktı.
Evet. E Gol.
Kaç kaç?
yedi altı. Gol.
Beşik.
Goller yağmur gibi yağıyor.
Kaç kaç?
sekiz altı.
sekiz altı.
Van Dijk. Van Dijk.
Salim adeta yere yapışıyordu. Şimdi vurdu.
Hayır ya.
Ben biri.
Direklerin kralı Kuzey. Batshuayi, Beşiktaşlı Batshuayi misin? Güzel çalım.
Çıktı.
Kim yenebilir sizce? Teşekkürler. sekiz altı. Ben kime kullanacağım?
Önüne kullan bence. Aynen.
Oo, tamam.
Sarı.
Ama hocam bak.
Ah.
Ay, direkt ayağa vurdun ama. Sarı kart. Kuzey'e.
Kuzey yine sarı kart yedi.
Ali öyle şey.
Biraz geri çekil. Devam.
Salim elleri arkasında geziyor adeta, rahatım diyor. Seyircilere hava atmaya çalışıyor diye sezdim ben buradan. Güzel çalım, güzel çalım. Mükemmel çalım. Yine çalım, mükemmel ge- geçiş. Mükemmel akıl etti oradan geçmeyi.
Avantajı.
Bomboş kale, vur. Vur.
Hadi be.
Beşik atmaya çalışma, vur. Eğer vursaydı çok farklı bir skor olabilirdi her geldiğinde. Kuzey vurdu, Salim tuttu. Şimdi Salim ileride atağa çıkıyor. Mükemmel bir gol.
Oh. <laughs>
Icardi. dokuz altı.
Salim Yanık'tan adeta mükemmel bir gol. Puskas alırım arkadaşlar.
Ay ay ay.
Puskas'ı gol mü derken vurdu yine direkt, yeter direkt direkt direkt.
Ama yukarıda itti beni.
Orada itirazlar var.
Elim böyle.
İt, itme yok. İtme yok.
Yukarıda itti diyor.
Devam.
Herhalde kuşlarla uçarken itti Salim Kuzey'i. Şimdi Salim atağa çıkıyor ama orada itme var, itme var.
O itti. Bak bu sefer itti.
Hakem. Hayırdır hakem?
Tamam, faul olsun.
Hayır dedi bak.
<laughs> Sarı kart Salim.
İkinci sarı kırmızı.
Evet.
Kaç?
E, dokuz yedi.
Sekiz.
dokuz yedi.
dokuz yedi, dokuz altı
Dokuz sekiz.
dokuz sekiz mi?
yedi. sekiz altı yedi, dokuz altı yaptım, dokuz yedi.
Dokuz sekiz.
Evet, dokuza dokuz yedi şu an.
Salim adeta kart yemek istiyor. Ben bunu sezdim yine.
Bura
Oo değil.
Kart yemek istiyor
penaltı.
Küçük Bey biraz geriden.
yine. Atarsa dokuz sekiz vurdu, atamadı.
Layık düşmanı benden önce.
Salim futbol oynarken konser de veriyor. Şarkı söylemeyi ihmal etmiyor sayın seyirciler sizler için.
El yok, el yok.
Vurdu. Orada el yok.
Bak böyle.
Kapalı. El olsa bile kapalı yani.
Eldir hocam.
Arkada elleri. Elleri gözükmüyor çocuğun.
Şöyle yaptı bak, şöyle yaptı.
Kuzey'in sarısı var ama itirazlar devam ediyor.
Böyle tutayım bir de.
Salim bastırdı, itirazlar yok dedi.
Oh!
Salim aldı. Derken bir çalım yedi.
Hayır, atamayacağım.
Hakemi geçemedi Kuzey. Kuzey vurdu vurdu gol.
Gol.
dokuz sekiz.
dokuz sekiz. Evet.
Tutsak yüreği.
Hadi. Hadi.
Biliyorsun sen de inci.
Hocam ver sarıyı.
Maçlar devam ediyor. dokuz sekiz maç atarsa on bire uzayacak. Çalım deneme Salim.
Hocam hiçbir şey.
Çalım deneme. Taraf tutmuyorum. Hiç taraf tutmuyorum. Biliyorsunuz siz de. Spiker olarak. Şimdi Salim yine çalım. Şimdi attı sağdan attı soldan geçmeye çalıştı. Bıraktı, gol girer diye.
Oh helal.
Yine Kuzey.
Oh.
Kuzey'e bir şey var mı? Yok. Sıkıntı yok. Kuzey mükemmel
Ay.
Oh.
kurtarışlar devam ediyor, orada bir şey
İlk, ilk kuzey
Kanka top.
oldu yine.
yapıldı ama. Faul.
İlk top kanka.
Top mu?
Hayır. Bir bana girdi.
Vara bakalım istersen.
Olur, kamera bakalım.
VAR'a gittik. Ben de bakıyorum.
Ay.
Oh.
Göremiyorum.
Arkadaşlar VAR'a gittik. Kuzey'in ayağına basma yok. Kuzey devam edecek şimdi.
Arkadaşlar ben aslında Paris forması giymedim. Ben Liverpool'luyum.
Ben de Parisliyim. Hayırdır kardeşim?
Faul yok. Ben de öyle gördüm. Topa ilk dokunmuş. Liverpool'lu
Oğlum bitirmiyor.
Devam, devam.
Paris ikisi değişti. Orada Salim faul bekliyor herhalde.
Benim ayağım kaydı ondan dedim o.
O hep o diyorsun zaten sen.
Salim yorulmuş herhalde.
Evet.
Topu uzaklaştırmaya çalışıyor.
Üstümü çıkarmak için ayaktan açtım.
Hayır, üstünü çıkarmak için topu dışarı attı.
Biliyorsun sen de inci.
Hakeme de şarkı söylüyor. Herkes çıkartıyor üstünü maşallah.
Bak bu Van Dijk'ın hareketi. Top takip.
Salim mahalle maçına Van Dijk izleyip gelmiş. Top takibi işe yarayacak mı? Şimdi yine
Oo.
Devam.
Çarmıha
Topa.
orada bir faul yok
kaçtı.
Devam diyor hakem.
ya. Bir faul yok. Hiçbir şey yok. Hakemle devam diyor zaten hep. Kuzey sola doğru atıyor. Gol bulmaya çalışıyor çünkü atarsa on bire uzayacak. Top kaptırmamaya çalışıyor. dokuz sekiz şu an.
Aa top saklıyor hocam.
Salim oyalıyor orada. Top sıkıştırıyor.
Top saklıyor. Top saklıyor. Ben
Çıktı.
Sen
Kuzey
bana faul yok be.
saklattırıyorsun.
Yok yok devam.
itirazlara devam ediyor. Yapma yapma devam.
<laughs>
Yine devam mı verdi hakem? Şu an duyamıyorum. Şimdi itme
O itti.
İtti.
Aga şöyle.
İtme var, itme var.
var, itme var, itme.
Penaltı.
Kim?
Salim itti, e, Kuzey itti. Evet.
Kanka böyle bak ilk başta bana şöyle yapıyor.
<laughs>
Ben de böyle yaptım artık. Penaltı değil olsun kanka.
Penaltı tamam.
Tamam.
üç, iki, bir.
Kritik anı atarsa dokuz dokuz gol.
Gol.
Köşeye vurdu.
dokuz dokuz.
Uzar.
Tamam artık gerçek oynamanın zamanı geldi.
dokuz dokuz on bire uzuyor. Salim gerçek oynayacakmış. Vurdu gol.
ona dokuz. Son sayı Salim'in.
Aa.
Devam.
Yine hakemden devam kararı.
Oy!
Mükemmel bir hareket sonrasında gol mü geliyor?
Yerden
Gol!
İtiyor ya.
yere buralar sayende.
İtiyor.
Ve
Bitti.
Bak bana gidelim itti orada.
İta.
Eğer itme varsa golü iptal ederim ama.
İtme bir insan. Adam, adam kuzey değil. İtme. Hoca.
<laughs>
Eğer itme varsa golü iptal ederim.
Bak.
İzleyelim.
Tamam kanka, izleyeceğiz.
Tamam.
Ben itme göremiyorum. Tertemiz gol.
Oy!
Mükemmel bir gol adeta.
Duvara gittik.
Arkadaşlar hiçbir şey yok pozisyonunda. Kuzey biraz şey yapıyor. Yok gol değil. Tamam tamam.
Ama bak, ama bak arkadaşlar siz de pozisyonu izleyin.
Tamam iptal ettim.
Şöyle yapıyor bak.
Sana bir şey değil. Tamam.
Böyle böyle geliyor böyle.
Ver kırmızıyı.
Üstüme üstüme geliyor.
Yok yok. Devam.
Sen pozisyonu gösterdin.
Tamam on bir on. Devam.
Tamam. üç, iki, bir.
Sinirler gelince on bir on devam dedi. Salim fair play gösterdi.
Devam.
Orada bir faul. Yan ağlara gitti. Şimdi top Salim'de. Salim attı.
<laughs> Hakem ver.
Kuzey çekiyor.
Hakem ver kırmızı. Hakem gole giden adamı itti.
O da bana itti, o da beni itti.
Hakem gole giden. Hakem gole giden adamı itti.
Tarafsız olduğum için konuşamıyorum ama hakem uyuyor. Şimdi Salim Kuzey'e attı. Potalardan geldi. Salim vurdu. Kötü bir vuruş. Şimdi Kuzey Yanık'ta. Kuzey Yanık. Kuzey Yanık. Kuzey Yanık vurdu. Çok az farkla dışarı. on bir on Salim Yanık önde. Şimdi topu yine bekletiyor. Çalım atmanın çalım mı oldu?
Sen de beni it.
Evet. Aldı. Bacak arasından aldı. Vurdu, gol.
Ve maç bitti.
Tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince.
Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin kanka? İki yıl önce faul yapmışsın. Onu şimdi alabilir miyim ben?
Hayır.
Ne?
Bak. Hakem.
Evet.
Adaletle davranmadın. Orada beni...
Tamam son gol kanka.
Maç sonsuzluğa doğru gidiyor.
Son gol.
Bu ne anlamadım ben.
Devam yine. Tamam devam ediyorum.
Atan kazanır. Salim fair play fair play oldu adeta. Kaç karşıya kaldı Salim. Halay mı çekiyorlar orada anlamadım. Kuzey'den güzel bir dokunuş ama Kuzey atarsa Salim çok pişman olacak gibime geliyor.
Oo.
Basketbol topuyla gol atmaya <laughs> çalışıyorlar orada. Karmaşa oldu. Salim beşik atmaya çalıştı, vurdu. Kuzey önüne attı yememek için
Sarı. Kuzey ittin.
Kanka vallahi
adeta, helal be.
İtme var. Kuzey ittin.
Kanka kırmızı yerim o zaman.
Evet. O zaman e, Kuzey'in on oluyor.
Ben...
on bir.
Yok bitti.
on bir on bir on iki uzuyor.
on bire on oluyor. Şey ona ona on oluyor, on, on iki uzuyor.
Bir golden iki gole çıktı, vurdu. Direkt vurdu.
Gol.
Girdi mi?
Gol. Girdi.
Girdi ama düdüğü çalmadı tamam. Ya hiçbir şey yok ya.
Bu arada şu an on bir on bir atan kazanır bence.
Devam.
Evet, atan kazanır. Berabere Salim de attı daha yeni.
Bak tutuyor bak kanka.
İtme diyor, devam. Salim kaç kaç ya. Salim kaç kaç vurdu. Vurdu. İşte Kuzey karşı karşıya pardon.
on iki on iki on dörde uzadı.
Yoruldum.
Chelsea Barcelona maçından sonra en şikeli maç bu arkadaşlar.
Gol.
on dörde uzamış. Kuzey attı, on üç on iki oldu.
Tamam arkadaşlar.
Kuzey'in son bir golü kaldı.
Hayır. Delireceğim.
Salim direğe vurdu. Fair play yaparken yenilecek adeta.
Hala yapamadım kanka.
Yapma. Cips kolayı al, yapma.
Devam.
Son iki gol.
Gol.
on üç on üç.
İçeri.
Orada yetişmeler oluyor. on üç on üç.
El.
Değil. Değil ha.
El yok, devam. Görmedim.
Yine devamlıyız. Boş kale vur. Vur at bitsin. Vur. Gol!
Atarsan biter.
Salim'in son bir golü kaldı.
Artık bitsin yeter. El dedim vuruyorsun, el dedim vurdu.
El yok. El yok.
Hakemin avantajı oynatması lazım.
Bir de vurdun. Devam ettirdiğin için.
Tamam hadi hadi olsun.
Al tamam et. Vur, düdük çalmıyorsun ama.
üç, iki, bir.
Yardımcım Kuzey Yanık da yanımda. Maç hakkında neler söylemek istersiniz? Şimdi Kuzey'de top. Kuzey'de top. Kuzey sağa çekti. Atabilecek mi sizce Kuzey?
Bence atabilir çünkü Kuzey'in en sevdiği taraftar var.
Aynen.
Ve Salim Yanık.
Salim vurdu. Gol değil.
Vurdu ama değil.
Atarsa biter Salim.
Direklerden dönüyor.
Kuzey atarsa uzar. Kuzey'in üstü de.
Vur ve yine.
Yine aynı yer. Yine aynı yer. Yine aynı yer.
Kuzey Yanık aldı.
Kuzey'de top. Kuzey'de top.
Kuzey Yanık'tan bir çalım var.
Kuzey'de top.
Ama topu kaptırdı.
Faul.
Ayağına bastı ama devam.
Fuat.
Avantaj.
Hakem ayağına bastığını görüyor. Devam veriyor. Vurdu, gol, bitti maç.
Gol! Salim Yanık atıyor.
Sana layık düşler
Icardi hareketini yapıyor.
Salim Yanık kazandı.
benden
Hani gol. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum da.
Tebrikler. Tebrikler.
Ha, tebrikler yine.
Abi kardeş sevgisi işte görüyorsunuz.
İyi oyna. Arkadaşlar yaş farkı var.
Dostluk.
Normalde kendi yaşıtı olsa yener. Ama yaş farkı olduğu için yenilebiliyor. Bir şey olmaz. Şimdi cipsi alıyoruz.
Küçük bey.
Yoruldun mu?
Evet.
O zaman Kuzey'i taşıyorum artık.
Ben sana kaçta başlayalım.
Cips kolan nerede?
Birazdan alacağız.
Arkadaşlar <laughs> Kuzey'in üstü pislenmiş. Annem şimdi Kuzey'i üstünü temizleyecek. Ondan sonra markete gideceğiz.
Temizledim ki ben.
Hayır. Omo ile kirlenmek güzeldir.
Evet. Ne ki uyuma.
on altıya on dört.
on altıya on dört değil, on beşe.
on altıya on dört.
on beşe on üç.
on altıya on dört kardeşim.
Evet, abimin cips kolasını aldım, şöyle göstereyim.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Transfer etmeyen takım varsa birincilik, ikincilik, beşincilik, altı hepsine gelebilirim arkadaşlar.
Tebrikler.
Ne demek? Bir dahaki maçlarda yenilmen dileğiyle.
Ben kardeşim. Teşekkürler.
Teşekkürler. Bu kolayı tabii ki cips kolayı hepimiz yiyeceğiz arkadaşlar. Ama sadece <laughs> Murat Gül'e de yani vereceğim.
Siz de yiyeceksiniz arkadaşlar. <laughs>
Ama güzel bir maç oldu. Sonlara doğru onda bitiyordu. O yirmiye kadar uzattık ama olsun.
Ama bir şey diyeyim mi? Ben ben biraz iyi oynadım da orada biraz ayağım ağrı girdi. Ondan oynayamadım.
Bir şey olmaz. Sen de iyi oynadın, ben de iyi oynadım.
Aynen. Evet. Evet. Evet.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, kendinize çok iyi bakın.
Unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.